Herkese merhaba, ben diyetisyen İpek Canyakanlar. Bugün aralıklı oruç hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle aralıklı oruç kavramını daha önce duymuş olabilirsiniz. Hatta aralıklı oruç yöntemini uygulamış bile olabilirsiniz. Aralıklı oruç aslında kişinin ne yediğiyle ilgilenmez de daha çok besinleri hangi zaman aralığında tükettiğinizle ilgilenir. Tabii halk arasında bilinen bazı aralıklı oruç türleri, saatleri vardır ama bunun birçok yöntemi olduğunu da bilmek gerekir. Bu en sık bilinen yöntemlerden biri on altıya sekiz yöntemi, beşe iki yöntemi ve ona on dört yöntemidir. on altıya sekiz yönteminden örnek verecek olursak günün ilk öğününü saat on birde yaptığınız, günün son öğününü de on dokuzda yaptığınız bir sistemdir. Bu on altıya sekiz yöntemi de sekiz saat aralığında günlük enerji ihtiyacınızın tamamını aldığınız bir listeyle güne devam etmeniz, on altı saat boyunca da nispeten aç kaldığınız bir süreçten bahseder. Ama bu tam bir oruç hali değildir. Dolayısıyla on altı saat boyunca şekerden gelen bir enerji olmayan su, çay, kahve gibi şeyleri de tüketebilirsiniz. Dolayısıyla on altı sekiz sistemi eğer bir hastalığınız yoksa gayet uygulanabilir bir yöntem olacaktır. beşe iki yönteminden bahsedecek olursak da haftanın beş günü standart bir beslenme listesiyle devam edip haftanın herhangi iki günü nispeten enerji kısıtlaması yapılan, hatta neredeyse dört yüz beş yüz kalori gibi düşük bir kalori aldığınız bir beslenme metodudur. Ama uygulanabilirliği açısından on altı sekiz ile kıyasla biraz daha zor bir sistemdir. Dolayısıyla pek tercih edilmez. ona on dört sistemi de yine on altı sekiz gibi ama biraz daha uygulanabilirliği açısından kolaydır. Çünkü açlık süresi on altı sekize göre daha kısadır. Hatta bazı çalışmalar kadınların bu sistemde daha başarılı olduğunu da gösteriyor. Tabii ki bu aralıklı orucun herhangi bir sistemini uyguladığınız süreçlerde iyi bir şekilde bu süreç işlemezse, kendi başınıza yaparsanız, yeterli protein alımı da sağlamazsanız kişi malnütrisyona doğru yetersiz protein ve enerji alımına bağlı olarak sürüklenebilir. Dolayısıyla bir uzman tarafından mutlaka aralıklı orucun sizin için uygun bir şekilde planlanması gerekir. Aralıklı orucun olumlu olduğu yönleri, olumsuz olduğu yönleri de var. Öncelikle kan basıncında, insülin duyarlılığının artmasında, tabii ki kilo vermede çok etkili olduğu bilinir. Hatta bazen hücrelerin, hücresel onarım için bile bazı sistemlerini aktive ettiği söylenir. Ancak olumsuz yönleri de mevcuttur. Kişi diyabet hastasıysa, insülin kullanıyorsa, immün sistem yetmezliği varsa, emziriyorsa, gebeyse kesinlikle aralıklı orucu uygulamaması gerekir. Dolayısıyla bir diyetisyen tarafından mutlaka sizin için planlanması uygundur.